Tavuk çiftliğine uygun diyor.
Bu ne?
<chuckles> Aa, Dodo yakalanmış.
Abi bu çocuk, ben şöyle elitim. Ben oha bu arada bunu kaldırın abi. Bunu Alman hükümeti görmesin.
<laughs>
Bir daha Berlin'e girişi olmaz çocuğun. Bu yok efendim anime oyunları oynar, anime kızlarıyla sohbet eder, geceleri şarabımı yudumlarken kitaplarımı okurum.
Ya hakikaten ya.
Al Valorant turnuvasında.
Ondan sonra Knight Online
A kurt.
Nasıl mutlu, nasıl mutlu Valorant
turnuvasında yakalandı.
Evet.
turnuvasında ya. Bir daha Bak Dodo bak.
Fadime <laughs> <laughs> Bir daha yok
<chuckles>
Dodo.
elitim melitim bize deme.
İfşa.
Bunu
İfşa.
Dodo yani bir daha Valorant'a laf ederse kötü oyun ya da bilmem ne derim ki bak Dodo sen turnuvasına gitmiş bir insansın Dodo.
Evet.
ben bunu gideyim de telefonumda şey yapayım.
Bunu canlı canlı.
Aradığında bu çıksın beni aradığında.
<chuckles>
Yalnız bu ilan çok iyiymiş ya.
Ya
<laughs> Abi
Alalım abi hemen.
Ben buna ilgilendim.
Abi
Vallahi
Fadime hala
ben de
alalım
7.
görebilir miyim
abi.
ayımız kutlu olsun.
ilanı?
Ben de görmek istiyorum ilanı.
Yayın vereyim.
Ver ya.
Tek sorunu şey.
Kuzenim kil almış, bağırmayayım sesim kısıldı o kadar bak.
Dur.
Oğlum ben de turnuvaya murnuvaya Rivals'a girdim, ülkemizi temsil ettim.
Şu şey.
Bu kadar bağırdın izledin mi lan şerefsiz?
İnanılmaz. Çok iyi.
Ayıptır be.
Anime kızlarını izledi Alp.
Verdim Discord'a yayın.
Bu Elon Musk'ı yapmadı mı hâlâ bu Starlink internetini?
Ha,
Bakın, bakın.
<chuckles> Geldi Dodo.
Dodo hiçbir şey anlaşılmıyor.
Duyulmuyor Dodo aynen.
Dodo.
Dur, dur, nasıl anlaşılmıyor sesim? Anlaşılıyor mu şu an?
anlaşılıyor.
Bakın, eğer sizin de kuzeniniz finalde oynarsa siz de bağırırsınız.
Sese bak. <chuckles>
Ses de gitmiş.
Bakın sizin de
Bağırmaktan ses ne olmuş?
He?
kuzeniniz.
En son bu kadar ne zaman bağırdım biliyor musun? 2021 yılında Max son turda geçti ya. Onda bile sesim kısılmadı. Bu o kadar uzun sürdü ki. Ama yani gerçekten bu kadar hayatımda hype olduğumu hatırlamıyorum.
<chuckles>
Yani hala o adrenalin
<laughs> O zaman bundan
Demek ki
devam ediyor.
sonra Dodo Valorant, Dodo
Ben
Dodo
Dodo
Valorant,
oynamam.
Valorant.
Valorant, Dodo
Dodo Valorant.
Dodo Valorant.
Valorant,
Yarın takımı
Dodo
Dodo
kuruyorum Dodo.
Valorant.
Valorant.
Gel başla.
VALOcu Dodo, VALOcu
Ya bir şey
bir anda Valo.
VALOcu Dodo, VALOcu
Dodo, VALOcu
VALOcu
Dodo,
Dodo,
Dodo.
VALOcu
VALOcu Dodo.
İzlemesi
Dodo.
VALOcu Dodo.
gerçekten o kadar eğlenceli değil bu arada ama o ortamda gerçekten bağırdım.
Dodo VALOcu.
Dodo VALOcu.
Dodo VALOcu,
Dodo
Ya
Dodo VALOcu.
VALOcu.
tribün işte bu tribincilik bu Dodo. Diyoruz size anlatamıyoruz.
Evet abi. Sen yarın futbolda
Hani
Tribincilik bu.
gitsen barbar dediğin spora gidersin bağırırsın hayvan gibi.
Bak.
bir de hayır, güzel kısmı şu: Karşı taraftar Galatasaray'dı ve böyle bildiğin bayraklı mayraklı geldiler, hani böyle bir dünya gibi.
Bağırırsın.
Nasıl Valorant Galatasaray takımı mı varmış?
Hani Evet, varmış herhâlde, bilmiyorum.
Sizin takımın ismi neydi?
Howl'du.
Neydi?
Howl. Bu kurt uluması var ya, howl, Howl.
Ha, gerçekten avucularmış. Evet. Sizlere mesela kil alınınca avu falan mı?
<chuckles>
Ne oluyor?
<chuckles> Avucu Dodo.
<chuckles> Avucu Dodo.
Avucu Dodo. Ülkücü Dodo.
Ben de öyle bir
Ya Dodo
Ülkücü.
Ya bir konuşayım bir dakika.
sen Hı.
<chuckles> Söyle abim.
Ya Galatasaraylı olduğunu bilseydim ben sana bir iki beste gönderirdim ya.
Oha oha abi.
Abi bak şimdi,
Onları bir pişman ederdin buraya geldiklerine.
bir noktada bir şeyler oldu.
Ayıp oluyor ama abi.
Bir Galatasaray oyuncusu bir şey mi yaptı, ne yaptı?
Sen karışma.
<chuckles>
Bizimkiler laf attı, onlar laf attı. Hani şey hissettim. Demek futbol holiganlığı buymuş falan yaptım.
Evet.
Bayağı böyle birbirlerine
<laughs>
Holigan Dodo,
bağırmaya başladılar.
Oha bu arazi
holigan
Holigan
çok iyiymiş bu
Dodo,
Ben yokum
Dodo.
arada.
buralarda.
Holigan Dodo.
holigan Dodo.